Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mealimu es-sünnetin nebeviyye hadisin dersine devam. İ'zamul ilim siyanetul ilim. İşte asrımızda olmayan bir bela daha. İlme değer vermek. Bak ilimince okuyacaksın, davayı öğrenmek için. İlim amelle imtizac edeceksin, mezc edeceksin. İlim amel olmadığı anda seni kurtarmaz. Bu da yeterli değil. İlme değer vereceksin. İlme kıymet vereceksin. Adam diyor gel buraya beş dakikada hemen koşuyor iki, iki kuruş almak için. Bu ilim değil ki. İmam Buhari hatırlıyorum Herten köyüne döndü. kırk sene sonra kaç kilometre gezmiş? on dört bin kilometre. kırk sene sonra Özbekistan'ın Bukhara köyünde Herten köyüne vefat etmiştir. Önce Bukhara'ya gitti. Vali oradadır. Benim oğluma özellikle gelip ders vereceksin. Hatırlıyorsunuz. Buhari dedi ben gelmiyorum. Senin oğlun da gelir burada oturacak. Sen kendin de gelip burada derse katılacaksın. Bizde böyle ilme böyle bir özel muamele yok. Herkes ilimde eşittir. Sen ilme geleceksin. İlim matluptur. Senin peşinde bir alim düşerse ilme değer. Vali kızdı. İmam dersleri terk etti. Herten köyünde ben dedi ders vermiyorum. Bazıları diyor öldürüldü bilmem ne oldu. Hepsi yalan, senetleri sahih değildir. Uzatmayacağım. An Hasan. Bu hangi Hasan? Basri. Selefi salih bu. Selefilere değil, selefi salihine inan. Ennehu dekale suka. Hasan bir gün suka girdi, pazara girdi. Saveme raculen bi sevbin. Alışveriş yapıyor o büyük alima. Alışveriş yapıyor. Kibir yok. Şimdi randevu verirler, kendini büyütürler, çarşıya gelmirler, kurban gelirse böyle etrafında adamlar. Bu hepsi kibirdir. Hasan Basri çarşıya çıktı. Kâle huve leke bi keza ve keza vallahi lev kâne gayrek ma ataytu. Adam Hasan Basri o alimi tanır Basra'da. Sen olmasan değerli hocam dedi, ben dedi elliye verirdim. Sen olduğundan dolayı yirmi olsun. Baba ilimden de bir şeyler alır sen için ilminden dolayı. Kâle fealtumuha fema ru'iye ba'daha müşteriyen fis-suqi ve la bai'an hatta laqiye billah. Ondan sonra Hasan Basri ticarete girmedi. Millet dedi benim ilmimin karşılığında bana eşyayı ucuz satıyor.
Ben de dedi Allah bu rübbeti, bu kıymeti, bu saygıyı bize de nasip eylesin. Ben dedi ilimin derecesini iki kuruşa satıp da ben bir daha pazara çıkmayacağım. Günlük günlük idare ederim dedi. Çünkü adam dedi iki kuruşu fazla almıyor ilimden dolayı. Ben de ilmin belinden geçinip ilmi tahkir etmem, onu korumaya mecburum. An Ubeyd bin Hasan kâle kaseme Mus'ab bin Zübeyir malen fi kurrâi ehlil Kufa. Mus'ab bin Zübeyir biliyorsunuz iki tane kardeş. Abdullah İbn Zübeyir var. Bir de Mus'ab İbn Zübeyir var. İkisi de emirdirler. Mus'ab çok değerli bir insandır. Kalktı biraz mal, Kufe uleması o dönemde İmam Ebu Hanife'nin ders verdiği atmosferde mal dağıttı. Talebelere, ilim talebelerine, ilim ehline. Hine dehale şehru Ramazan ayındaydı. Fe ba'asa ile Abdurrahman bin Ma'kil, bir alimdir ha, ona da gönderdi. Bir elfey dirhem, iki bin dirhem gönderdi. Kâle lev ista'in biha fi şehrike hâzâ ya imam. Ya imam dedi, bu dedi Müslümanların malıdır. Bu ayda dedi aynı ile geçineceksin. Oruç ayı iki bin gönderdim. Fereddaha Abdurrahman bin Ma'kil kâle lem nekra'el Kur'ane lihâzâ. Allah. Biz dedi Kur'an'ı bunun için okumadık. Ben onlar, <laughs> onları düşünüyorum, kendimi düşünüyorum. altı yüz elli yediye bağlı devlet kendine la, layık diyor, dini bırakmıyor. Bu nasıl bir layık devlettir? Layık demek din ayrı, devlet ayrı. altı yüz elli yediye yüz altmış bin nüfusu niye bağladınız? Bu layıklığa ters değil midir? İki, bu altı yüz elli yediye bağlanan hacı hocalar, müftü geçinenler nereden getiriyor? Vergiden. üç yüz seksen altı çeşit vergi vardır. Vergilerin çoğu da nameşru olan yerlerden toplanır. Totolotlardan, haramlardan, faizlerden, kerhanelerden. Sen bizim selefi salihini, Hasan Basrileri ve o yoldan giden selef ulemasını takip et. Bir de bizim halimizi de düşün. Allah niçin şu anda ilim geçinenlere değer vermiyor, anlaşıldı mı? Geçen Allah alem birkaç sene evveldi. Benim bir hocamın oğlu var. T R T'de çalışıyor. T R T Kürdi var. Tam Malezya'ya gitmiş. Mali birisi soru soruyor. Bizim hocanın oğluna. Türkiye'de alimlerin değeri niye yoktur? Beş kuruş değeri yok.
Bizim hocanın oğlu da okumuş. Ben dedi kendi toparladım ki cevap vereyim. Bunu televizyonda söyledi ha. Dedim Malili dedi ki Mali dedi siz durun, ben Malezya'da ben cevap vereceğim. Siz ilme değer vermediniz. Düzene tabi oldunuz. Parayla kendini sattınız. Allah belanızı vermiştir. Mali ta uzak doğuda bizim ne halde olduğumuzu bilir. Allah bilmez mi? Melekler yazmaz mı? Evet. An Ubeydullah bin Ömer. Bak ben Ubeydullah'ı ziyaret ettim. Nerede mezarı? Hımıs'tadır. Abdullah'ı ziyaret ettim, mezarını bulamadım. Mekke'dedir. Ubeydullah Hımıs'ta, Halid bin Velid'in kenarında. Bu Ubeydullah ne diyor? Enne Ömer ibn-i Hattab. Babam diyor. Hazreti Ömer. Kâle li Abdullah bin Selam. Abdullah bin Selam kim? Yemenli, Müslüman olmuş bir Yahudi asıllı. Min men erbabul ilim. Bu soru bizde de var. İlim erbabı kimdir? Bak Türkçeleşmiş. Men erbabul ilim. Hakikat Türkiye'de ilim erbabı kim? Medresede cami sütü okuyanlar biraz sıra kitapları mı? İlahiyette doçent prof rütbelerini takanlar mı? Diyanette aybaşı alanlar mı? Kâle ellezîne ya'melûne bimâ ya'lemûn. İlim ve ameliyle amel edenler, ilmiyle amel edenler alim erbabıdır. İlim erbabı bunlar. Ama ilimle amel etmiyor. Google daha çok alim değil midir? Kâle femâ yenfil ilme min sudûrir rical. İlmi alimin göksünden çıkartan şey nedir? Kâle ettama'u. Dünyaya tama olmak. Vay villalarım, arabalarım, saraylarım, keşke bir sarayım olsaydı, zengin olsaydım. Tama, harislik. Hirsikari mori başed gedreved ba ambegor haşve gori xoşiten bini ki mori bemerest. Farsça Mulla Cami diyor ha. Harislar ve tam'lar kabre mezarına atarken var ya, ilk önce karıncalar onları ziyaret ediyor. Sen dedi çok haris idin, tam'iydin, ben de dedi çok tamı dünyayı topluyorum. En çok hayvanlar arasında tamı ve haris kimdir? Karıncalar. Hoca da buna benzerse ilim, irfan diye bir şey kalmaz.
Vay paralarım çok olsun, arabam böyle son model olsun, zenginlik üzerine zengin yaşayalım. İlim kaldı mı? Türkiye'de seksen yüz milyon insan var. Ben yüz alim istemiyorum. on tane ilimden anlayan oturaklı var mı? Tama, para, pul, makam, mevki, av başı, ay başı ilmi sıfırlıyor. An Ali radıyallahu anhu. Kâle teallemul ilme, ilmi öğrenin ha. Teallemu bak zorlayarak tekellüf var. Fe izâ alimtumuhu fekzimu aleyhi. Fekzimu üzerine durun. Kazım kazım bir şey içine alırsın, üzerine duracaksın. Yutacaksın. İlim okuma yeterli değil. İlmin rütbesine sahip çıkmak lazım. İlmin değerini bilmek lazım. Ve la teşubuhu bidahikin, çok güldürücü olmayın. Ve la yel bila'ibin fetemuccehul kulubu, güldürücü oyunlarla meşgul olmayın. İlmin bir değeri vardır. Allah o değerli ilim talebelerinden eylesin hepimizi. Deme ilim okumak da tek yeterli değildir değerli kardeşim. Bu yol çok mübarek. O kadar da ince, o kadar da tehlikelerle doludur. Bir cümle daha okuyalım değerli kardeşlerim. Babu ahzil ücreti ala ta'limil Kur'an, bence orayı yetenekler yeterlidir. Çünkü tekrarlama çok fazla. An Ubade bin Samit allemtu nasen min ehli suffe el kitabe vel Kur'an. Kitap yani yazı ha. Vel Kur'an'ı. Ben dedi, Ubade bin Samit dedi, Allah Resulü Medine-i Münevvere geldi, bir medrese daha açtı. İsmi neydi? Suffa Medresesi. Ben de dedim orada ders veriyorum. Ebu Bekir Sıddık da ders verir ha orada. Ben ne ders veririm Ubade diyor. Yazıyı onlara yazdırıyorum, öğretmenim. Bir de Kur'an öğretiyorum. Fe ehda ileyye raculu minhum kavsen. Adam birisi o dönemde yay derler. Ne diyorlar kavs? Yay. Fekultu leyset bimalin, mal falan değildir. Kavs mal değildir. Ok gibi okun yayı. Ermi anha fi sebilillah fele atiyenne Resulallah fele es'elennehu. Resulullah'a gideceğim, soracağım. Ders verip de mal almak caiz midir? Ateytuhu, Resulullah'a geldim. Kultu ya Resulallah racul ehda ileyye kavsen min men kuntu allimuhul kitabe vel hikme vel Kur'ane leyset bir mal değil. Ermi anha fi sebillah. Ben de İslam yolunda cihad ederim o kavsla.
Cevap ne dedi? İn kunte tuhibbu en tutavvaka tavkan min narin fakbelha. Eğer sen onu bir tasma gibi, tavuk demek tasma, köpek tasması, boynuna asmak istiyorsun, al dedi. Şimdi ilim Allah için olması lazım. Ama hocam o zaman hiç mi para alınmaz? Valla din iman diye bir şey kalmaz. Alabilirsiniz değerli kardeşim. Caizdir bil icma. Eğer bu olmasa din, iman, ilim, irfan diye bir şey kalmaz. Müslüman meydanda kalır. Ama ihtiyaçların kadar alacağım. İnşallah Rabbim sizi de bizi de müderrislerden eylesin. Öncü muallimlerden eylesin. Kendi ihtiyaçları kadar alma senin hakkındır. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek sözü ihtiyacından fazla olarak hamledilmiştir. Ta'limus sigar. Bunu da bitirelim. Urve bin Zübeyir dedi ki Kâne yecma benihi feyekul ya beniye taallemu. Siz de siz de talebeleri toplayın deyin. Ya buneyye, ya beneyye, ey yavrularım. Urve bin Zübeyir çocuklarını topladı, bunu söyler. Sen de ilim talebeleri toplayıp söyleyeceksin. Taallemu. Öğren yavrum, öğren. Bizim kitabımızın ilk ayeti ikradır. Fe in tekunu sigara kavmin, eğer küçük iseniz kavm arasında, fe asa en tekunu kibara aharin. Bu kavimde küçük iseniz başka yerde büyük olursunuz. Ve ma akbaha ala şeyhin yus'elu leyse indehu ilim. Bu akbaha ma taaccüb içindir ha. Ne kadar kötü. Birisi senden soru soruyor, sen de işkembe-i kübradan cevap veriyorsun. Ben bilmiyorum diyorsun. Çok ayıptır. Bir Müslümanın mizanında, ölçüsünde cehaletten daha kötü bir şey yoktur. Onun için Müslüman ilme girmeli, Müslüman ilme değer vermeli, amelle izdivac etmeli, amelle yan yana getirmeli, sözde İdris, fiilde iblis olmamalı. Ameli ayrı diyor, ilmi ayrı diyor, münafık hocalardan olmamalı, zalimlerle beraber değil, İlmin sıyanetini bilmeli. Yine ilim ayrı, amelle yan yana gelmek ayrı, ilmin şerefini korumak ayrı. İza suntel ilim yasunukallah.
İmam Şafii'den hatırlıyorum ha. İlmi koruyarsan Allah sana değer verir. Tersine düşün. İlim irfana değer vermeyen dünyada tağutların fifisi olarak yaşar. Allah gafletten uyandırsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.